Bülent uyanmasa bari.
Görüyorsunuz değil mi? Bir oh diyemiyorum. Hiçbir şeyin tadını çıkaramıyorum.
Ama öyle söyleme.
Ne zaman mutlu hissetsem bir şey oluyor, yine kötü hissediyorum. Yasaklı gibiyim Matmazel. Sanki mutluluk bana yasak.
Yaşanan tatsızlıkların sizinle bir ilgisi yok. Böyle bir geceye denk geldi, hepsi o. Hilmi Bey'in dengesizliğiyle sizin nişanınızın ne alakası var? O başka, o başka.
Aa baba.
İyi misin diye bakmaya geldim.
Halamla konuştun mu?
Evet, bizden sonra biraz daha kalmış, evine dönmüş sonra. Bakayım sana.
İyiyim ben, merak edilecek bir şey yok.
Çok üzgünüm taklım.
Yaşanan tatsızlığın bizim durumumuzla bir ilgisi yok, üzülme.
Bu gece senin için çok özeldi. Çok güzel olması gerekiyordu. Böyle son bulması canımı sıktı.
Hiç sıkmasın. Bir şanssızlık oldu bu gece, bitti gitti. Bundan sonra bütün geceler, bütün günler bizim taklım. Çok mutluyum ben. Çok umutluyum. Takma bu geceyi kafanı, sen de öyle hisset.
Bihter. Çok acı çekiyorum. Beynim suçlu, yüreğim suçlu.
Bırak.
Keşkenin ne demek olduğunu en çok bu gece hissediyorum. Keşke başka şartlarda, başka zamanda dilediğimi dilediğim gibi yaşayabilseydim.
Bihter. Hadi gel, yatmıyor musun?
Geliyorum canım.
Çok zarifsiniz Çetin Bey. Tekrar teşekkürler.
Benim için büyük zevkti.
Çetin Bey, çok güzel bir davet oldu. Gerçekten çok eğlendim.
Buna çok memnun oldum.
Tavus kuşu geldi.
E bas otomata bas. Katya kalk. Geldi seninki, koş kapıyı aç.
O talihsiz olaydan sonra davetin yeniden eski neşesine kavuşmasını sağladınız. Çok teşekkür ediyorum.
O davet sahibinin başarısıydı. Bütün konuklarınıza öyle sıcak davrandınız ki. Yukarı çıkıp bir şey içmek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Ama yarın Adnan Bey'e bir özür ziyareti yapmak isterim.
O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Firdevs Hanım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoş geldiniz efendim.
Sen bana öfkelisin aslında.
Saçmalama.
Neden bilmiyorum ama böyle hissediyorum. Aslında bana öfkelisin. Aslında bana öfkelisin. Aslında bana öfkelisin. Aslında bana öfkelisin. Aslında bana öfkelisin.
Bizimle uğraşmak bu adamın hastalığı. Başka türlü rahat edemiyor.
Ben onun rahatını öyle bir bozacağım ki.
Sen sakın bulaşma lütfen. Behlül kendini kontrol edemedi, bir de sen üstüne gitme.
Ona da kızamıyorum. Adam gerçekten insanın damarına damarına basıyor.
O Behlül'den davacı olursa hiç şaşırmam.
Yüzsüz. Adam evimin önünde dolaşıyor. Ben elim kolum bağlı duruyorum. Bana bir şey yapmasını bekliyorum. Muhtemelen peşime adam bile takmıştır, ondan beklerim.